16.26'da, 14.26'da, pardon saatleri karıştırıyorum hakim bey.
Aziz milletim. Makas ver. Elinize sağlık gençler.
İyi <laughs> El bagajlarınızı üst dolaplara.
Ben kaptanınız Hüseyin Lozanoğlu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abone abiniz.
Bugün yeni bir oyunla birlikteyiz.
Bugün anlat bakalım ne oynuyorsun?
Bugün mikrofon sende oyunu.
Prompter geçecek.
Evet, burada şimdi bir tane Instagram sayfası bulduk. Orada mesela işte diyor ki Cumhurbaşkanısın, sana metin veriyor, onu okuman gerekiyor. Şimdi biz bunu oyun...
Ama duyguya girmen lazım tabii yani öyle.
Tabii canım, senmiş gibi yapacaksın.
Bedavadan olmaz.
Şimdi oyun şeklinde yapmak için aynı metni ikimiz de okuyacağız. Hangisi en uzağa giderse kekelemeden,
Elendi.
kekelediğin an bitti. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Komik olacak, buna inanıyorum.
Ya da şey olsun. Bence en iyi olanı seyirciler karar versin. Alta yorumlara yazsın. Sizce hangimiz daha iyi söyledik?
Ama kekelediğimizde duralım.
İki tane yapsak yeter herhalde. İki tane.
Bilmiyorum.
Kekelediğimizde durmayalım. Devam edelim. Ama bittiğinde hani seyircilerimiz karar versin hangimiz daha iyi yaptığını.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Hadi sen seç. Ben tiyatrocu olduğum için çok şey yapmıyorum yani.
Ben sana mı seçeyim şimdi?
Evet.
Ben senin... Ama gerçi ikimiz de aynısını yapacağız.
Fark etmez. Bence zor olabilecek şeyleri seçelim.
O zaman farklı yapalım. Ben seninkini seçeyim o zaman. Hazırsanız en iyisinden başlıyorum. Buna tıklayacaksın, tamam mı?
Ne bu? Cumhurbaşkanı. <laughs> Aziz milletim ve kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarım. Tarih yeniden dönüm noktasında. İnsanlık ne yazık ki barışın değil, çatışmanın hükmün sürdüğü bir dönemin içine sürüklenmiştir. Son haftalarda dünyanın dört bir yanında yaşanan gelişmeler bugün artık açıkça gösteriyor ki yeni bir dünya savaşı resmen başlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti olarak biz her zaman barıştan yana tavır aldık. Diplomasiyi önceledik. Ancak gelinen son noktada sadece seyirci kalmak, kendi geleceğimizin sınırlarımızdan ve onurumuzdan vazgeçmek olurdu. Bu nedenle yapılan uzun değerlendirmeler ve istişareler sonucunda Türkiye Cumhuriyeti olarak uluslararası meşruiyeti olan ve insanlık değeri korumaya hedefleyen bir... Abi çok zor be.
Ay!
<laughs>
Kullandıkları cümleleri çok zor. Geçen görmüştük.
Bu karar tarih önünde hesap vereceğimiz bir karar olduğu kadar geleceğimizin de teminatıdır.
Ordumuz hazırdır. Bilinsin ki Türkiye tehditlere boyun eğen değil, tehditleri kararlılıkla bertaraf eden bir devlettir. Aziz milletim, bu topraklar kolay kazanılmadı, kolay da kaybedilmeyecek. Bu bayrak gökten inmeyecek, ezanlarımız susmayacak ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin doğru tarafında dimdik duracaktır. Dualarınızı, birliğinizi ve dirayetinizi, duruşunuzu eksik etmeyin. Allah ordumuzu, milletimizi ve tüm insanlığı korusun. Teşekkürler.
Teşekkürler de teşekkür ediyorum ya canım. Alkışlıyorum. Güzel. İlk için güzel. Cumhurbaşkanı adayı 2020 kaçtı? 2020 53 diyelim.
2053 hedef, 2053 arkadaşlar.
53'e kadar yol var. Yapacaksın bu işi.
Sen hazır mısın şimdi?
Çok zor olmasın lütfen. Malum benim Türkçem biraz yamuk olduğu için. Geçen yapmıştım bir tane öyle denemelik. Berbat.
Şuna tıklayacaksın, avukat.
<laughs>
<laughs>
Sayın Hakim. <laughs> Durun ya, çok gülüyorum şimdi. Ciddi olmam lazım. Karşımda hakim var gerçekten.
Ben hakim.
Aşlarla ilgili bir şey koymuşum ilk cümlede. Sayın Hakim. Sayın Hakim, itiraz ediyorum. Tanığın az önce verdiği <laughs> beyan sadece çeşitlilik değil, aynı zamanda elimizdeki somut delillerle açıkça çürütülmüş bir ifadedir. Tanık müvekkilimin olayı <laughs> gerçekleştiği 14 Nisan günü saat 14.30 sularında banka şubesi önünde bulunduğu iddia ediyor. Ancak elimizde bu beyanı geçersiz... <laughs> Of ya, bana destek verin. Geçersiz kılacak 3 ayrı bağımsız kanıt bulunmaktadır. Müvekkilim ne ya?
Müvekkilim.
Müvekkilim.
Evet.
Müvekkilim aynı saatlerde Kadıköy'de banka şubesine en az 13-12 kilometre <laughs> uzaklıkta bulunan bir kırtasiyede alışveriş yapmaktadır. Bu kırtasiyenin güvenlik kamerası görüntüleri müvekkilimin Allah'ım.
Ya bundan var ya hiç avukat mavukat olmazmış.
En zor kelime.
Allah hak getire.
<laughs>
<laughs>
Saat 16.26'da, 14.26'da, pardon saatleri karıştırıyorum hakim bey.
İçeri girdiğini, 14.34'te dışarı çıktığını net bir şekilde göstermektedir. Müvekkilim o saatte yaptığı alışverişin ödemesini kendi kredi kartıyla yapmıştır. Banka kayıtları ödeme saatinde 14.29 olarak onaylanmaktadır. Müvekkilimin cep telefonu olay saatinde Kadıköy civarında baz istasyonunda sinyal vermektedir. Bu teknik veri kişinin fiziksel <laughs> konumunu dakikası dakikasına doğrular niteliğindedir. Ne oluyor, her yerden bir şeyler oluyor.
<laughs>
<laughs> Bu deliller ışığında tanığın beyanı pardon.
Beyani. Devam et, devam et.
Ya ya tamam ama benim psikolojimi etkiliyor bu sesler.
O mikrofona çok gelmiyor. Zaten şu an senin müvekkil içeride.
Tanığın ifadesi <laughs> ne zamansal ne de mekansal olarak müvekkilimi olay yerine bağlamamaktadır. Bu nedenlerle şüpheden sanık yararlanır ilkesi uyarınca delil yetersizliği ve tanık beyanlarının güvenilirliğinin ortadan
Güvenilirliğini.
kalkmış olması <laughs> sebebiyle müvekkilimin derhal tahliyesine ve beraatine karar vermesini talep ediyorum. Teşekkür ederim Sayın Hakim Bey. Sayın Hakim Bey. <laughs> Kalp.
<laughs>
İyiyim, iyiyim. Sen de bana avukat seçmişsin ya.
Seni alacak şey müvekkil yandı. Vallahi yandı.
Ben kendi komikliğimle ben Hakim Bey'i cebe alırım.
Zaten konuşamıyor. Eyt be esnaf, hadi bana seç.
Ha, dur ben seçecektim. Doktorsun ve ameliyata giriyorsun. Oo, çok iyi.
Ne alaka?
Doktorsun, ameliyata giriyorsun.
Bu doktor ameliyatta giriyorsam ameliyatta giriyorumdur yani. Bir şey ne konuşacağım ki?
Hayır canım. Sen bilmezsin. Dik tut kendini.
Hazır mısınız? Tamam, başlıyoruz. Anestezi kontrol edildi mi? Monitör bağlantısı tamam. Asistan, tansiyon ve nabız takibini sen yap. 5 dakikada bir değerlerini bildirmeni istiyorum. Skapel, cilt kesesi yapıyorum. Şimdi cilt altı dokuya geçtim.
Evet.
Elektrokter ver. Burada hafif bir kanama var. Tamam. Kanama durdu. Devam ediyorum.
Çok iyi doktor.
Reaktörleri yerleştirin.
Alalım.
Görüntü alanını açmamız lazım. Sağa biraz daha çekin. Evet. Şimdi daha net.
Ben şey yapayım istiyorsan.
Makas ver. Yardımcı aspirasyonu biraz daha aktif tutun. Görüş azalıyor şu an. Tamam. Kanama kontrol altında. Tamam.
Tamam ben.
Teşekkür ederim. Klip setini ver.
Şurada damarı kitleyip kesmem lazım. Evet, patolojik bölge burada.
Tamam al kes.
Sınırları belirledim, eksize ediyorum. Etraf dokulara zarar vermemiz gerekiyor. Dikkatli olun. Zarar vermememiz gerekiyor.
Vermememiz. <laughs> Vermedim diyorum.
Numuneyi çıkarıyorum.
Çıkar.
Patoloji kabına getirin.
Ver bana. Getirdim. Koy.
Şimdi kalan bölgeyi temizliyoruz.
Aldım.
Kanama kontrolü yapıldı mı?
Yo.
Güzel. O da olsun. İç dikiş için 2-0 Vicryl ver.
Bisküvi al.
Şimdi alt için spatula hazırla.
Al.
Spreadli pansuman yapın. Ameliyat süresi 2 saat 14 dakika.
Oha.
Tüm enstrümanları sayın, eksik olmasın. Raporu ben yazarım. Çıkmadan önce hastaneye postop yoğun bakıma aldırın. İyi işti. Elinize sağlık gençler.
İyi işte. <laughs> Gerçekten böyle mi deniyor acaba? Aranızda doktor varsa onu söyleyin. Güzeldi. Ama çok uzun değildi bu.
Şimdi tam senin şey geldi.
Bana da. Hayır ya. Güzel bir şey ya.
Hostessin. Al.
<gasps> Ay geçen denemiştim bunu sanki. Hadi bismillah. Bana şeyi bir tutar mısın? Şey yapacağım. Çıkış kapısı falan.
Hostessin ve mikrofon sende.
Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Lütfen el bagajlarınızı üst dolaplara ya da koltuk altına yerleştirme koridorlarını boş bırakınız.
Pardon.
Uçağınız... <laughs> Ne yapıyorsun?
Devam devam.
Uçağınız 8 adet çıkış bulunmaktadır. Bunların ikisini ön bölümde, 4'ü arka bölümde, ikisi de orta bölümde pardon. <laughs> 4'ü orta bölümde, ikisi de arka bölümde. Kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlanız. Ya hep benim şeyimden kaynak bozuyorsun.
Pardon pardon. Pardon pardon, geri geldim. Özür diliyorum. Lütfen el bagajlarınızı çıkışta, bunların ikisi dördü.
Burada değildim. Hevesimi kırıyorsun.
Kemerleriniz.
Kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlanınız. Belinize göre ayarlayınız ve ayarlanır ve açılır. Kabin basıncını... Aşkım durdur biraz.
Ne bileyim, durdur de durdurayım.
Bu çok yukarı gidiyor. Kabin basıncından bir değişiklik olursa başınızın üstündeki kapakla otomatik olarak açılır ve oksijen maskelerinizi takınız. Maskeyi ağız burun içine alacak şekilde yüzünüzü tutunuz. Böyle gösteriyorum size arkadaşlar. <laughs> Lastiği başınızdan geçirdiğiniz ve normal nefes almaya devam edin. Çocuklu yolcularımızın çocuklarından önce kendi maskelerini takmaları gerekmektedir. Can yeleğimiz oturduğunuz koltuğun altındadır. Tadilat verdi ve talimat <laughs> verdiğinde yeleğinizi gösterilen şekilde başınızdan geçirerek belinize göre ayarlayın.
Uçaktan ayrılırken yeleğin altında aşkım ya öf, tutmayı bilmiyorsun. Yeleğin altında görünen kırmızı kol veya kolları çekerek şişiriniz. Şişirmezse lastik borularından üfleyerek şişiriniz. Acil durumlarda kullanılması amacıyla bebekler için can yeleği kabin ekibi tarafından verilecektir. Vaktimiz olursa tabii. Elektronik cihazlarınızın <laughs> uçuş modunda olduğundan emin olunuz. Kalkış ve iniş sırasında büyük elektronik cihazınızı kapatınız ve güvenli şekilde saklayınız. Uçuş boyunca kabin ekibimizin uyarılarına <laughs> uymanız sizlerin güvenliği için önemlidir. Firmamızı tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
Kaptan var mı burada? Ben kaptan okuyayım.
Sanki var bu.
Kaptan varsa versene bana bir okuyayım. Bak şimdi kaptan nasıl osutuyor izleyin.
Ya yok.
Yok mu kaptan?
Aa, pilot var.
Pilot işte, pilot ver. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, uçağımıza hoş geldiniz. Kaptanınız konuşuyor. Türk Hava Yolları'nın TK 2158 sefer sayılı İstanbul-Ankara uçuşunda ben kaptanınız Hüseyin Lozanlıoğlu. Yanımda yardımcı pilotumuz Selin Gundil Lozanlıoğlu ile birlikte sizleri Ankara'ya güvenli bir şekilde ulaştırmak üzere kokpitteyiz.
Benim. Senin.
Kalkışımızda yaşanan yaklaşık 20 dakikalık gecikme için hepinizden özür diliyor. Anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Ankara'ya tahmini uçuş süremiz 55 dakika olacaktır. Varış saatimiz yerel saat civarında 18.30 civarında olacaktır.
Civarında.
Ankara'da şu an hava açık, sıcaklık 28 derece. Ancak iniş sırasında hafif rüzgar ve yer yer türbülans yaşanabilir. Bu nedenle inişe kadar emniyet kemerlerinizi bağlı tutmanızı rica ediyoruz. Uçuş boyunca kabin ekibimiz sizlere her konuda yardımcı olmaktan memnuniyet duyacaktır.
Ben ya.
Şimdiden keyifli bir uçuş geçirmenizi dileriz. Tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı yolculuklar.
Gerçekten pilotlar hep böyle konuşuyor.
<laughs> Daha cool zannediyorlar ki aslında gene bir boka benzemiyor.
Neden? Aranızda. Bakın.
Alt tarafı sesini şey yapıyorsun işte böyle buradan konuşuyorsun. Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi bitirdik oyunumuzu. En iyi kim yaptıysa yoruma yazın. Bir de bir sorumuz olacak şimdi takipçilerimizden. Aranızda pilot varsa ve doktordu. Doktor varsa gerçekten bize açıklayın. Neydi o kelime, bir şey demişti videoda.
Anestezi. Hangisi?
Doktordun ya. İyi çalışma oldu mu ne? Sonunda nasıl bitiriyorsunuz? Onu çok merak ettim. Gerçekten merak ettim. Çünkü malum ben hastaneye gittiğimde hep uyur vaziyette olduğum için ameliyathanede bilmiyorum. Ama merak ettim şimdi gerçekten.
Kaç kere gittin hastaneye, ameliyata girdin mi?
Sen bilmezsin canım.
Bilmiyorum işte ondan sonra.
Her neyse, bir de pilotlar neden sesini böyle yapıyor gerçekten merak ettim.
Harbiden ya, kafanız mı güzel arkadaşım ya?
<laughs> Aranızda pilot ve
Şeye gitmeden önce şey mi çekiliyorsunuz, ne yapıyorsunuz Allah Allah. <laughs>
Aranızda pilot doktor varsa lütfen bize açıklık getirin. Güzel bir videoydu. Ben beğendim. Bunu her zaman yaparım herhalde. Ama ben geliştireceğim kendimi.
Beğendiyseniz
Buna inanıyorum.
kitap oku biraz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Yorumda da hangi meslekleri yapmamızı istiyorsanız yazın. Biz bir dahakine yazarız.
Bakarız, yaparız yani.
Hatta kendi metnimizi hazırlama şeyi falan da yapabiliriz.
Aynen.
Komik olur.
ChatGPT biliyorsunuz bu aralar çok.
Sağ olsun. <laughs> Evet yani. Yatacağız kalkacağız, onunla yatıp kalkıyoruz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.